Vay be, ne kadar eğlenceli bir aqua parkmış. Keşke arkadaşlarımla beraber gelseydim. Tek başıma olmak çok sıktı beni. Buradan da kayalım şöyle. Hop. Ay çok eğlenceli ya. Şuradaki uçaklara da mı gitsem? Vay, denize tavuk girmiş. Hava o kadar sıcak ki tavuk bile denize girmiş. Ha? Ah, hey hey hey, kız bebek Sonic, kız bebek Sonic. Ay duymuyor beni, hemen onun yanına gitmeliyim. Yaşasın be, arkadaşım gelmiş. Tek başıma kalmadım. Koş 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 koş. Hemen onun yanına gidip ona kendimi göstermeliyim. Kesin o da çok mutlu olacak. Koştum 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 koştum. Hop, nereden gidebilirim oraya? Bakayım buradan oraya gidiş var mı? Hah, var galiba. Şu kaydıraktan şöyle yukarı doğru çıksam olur mu? Tamam, buradan da şöyle çıkalım. Nerede kız bebek Sonic? Aa, aslında bakayım. Tamam. Ay! Ay bu nasıl su kaydıraymış? Oy, bayağı yüksekmiş. Şelale gibi. Vay be, iyiymiş. Hey kız bebek Sonic. Hala duymuyor beni, hemen gideyim.
Hı? Ana senin burada ne işin var Berca ablacığım?
Nasıl, senin ne işin var? Ben burada kaydırakta eğleniyorum. Bir saattir bu aquaparkta binmediğim şey kalmadı.
He? Aa, ben de bugün canım sıkıldı. Sen evde yoksun diye aquaparka geleyim dedim.
<laughs> Manyak, bana niye haber vermiyorsun?
İşten erken çıktım.
Vay be, vallahi senin geleceğini hiç düşünmezdim. Hadi gel diğer kaydırakları falan da deneyelim. Hatta gel bak, sen şu taraftakileri denedin mi?
Evet evet ben buraya bir kere daha gelmiştim, hatırlıyorum zaten.
Evet, ben de bir kere daha geldim de unuttum ya. Şurada bir yerde uzun bir tren vardı. O bayağı güzeldi. Ona binsek ya. Bir kere daha binmiştik, hatırlıyor musun?
Evet eskiden binmiştik, hatırlıyorum. Burasıydı galiba.
Evet de buranın çalışanları nerede ya?
Ee, bu taraftan Berca abla, şu taraftan geleceksin.
Heh, tamam girdim. Ee, buna basacağız galiba. Heh, tamam, ateş ediyor. Ateşte böyle atıyor işte. Ne taraftan geleyim, oradan mı geleyim yoksa buradan mı gideyim?
Benim benim arkamdan gel hadi. Çuf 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 biz geliyoruz. Açın iniyoruz. Dıgıdık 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 dıgıdık.
<laughs> Ay çok eğlenceli bir aquapark burası ya. Bayağı beğendim. Siz de beğendiniz mi? Bence buraya üçüncüye de gelelim. Çok güzelmiş burası. Bu arada hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ay burası hızlıymış. Lütfen kanalıma abone olup like atar mısınız beni kırmayıp da? Bakalım bugün videomuzda yorum gözükecek mi?
Bence çıkan ya, gözüküyorum. Anam bıdık gıbıdık. Anam Berca abla dikkat et.
<laughs> Bakın bakın şimdi ne yapacağım. <gasps> Kız bekleyin, sana çarpacağım.
Aa, aa, çarpma bana, çarpma, ne olursun çarpma.
<laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım, çarpmayacağım. Geliyorum bakalım. Vay, bayağı uzun burası. Ay bir anda aşağı inmeyiz umarım. Heh, tamam inmedik. Geliyorum. Aa, burada niye yavaşladık ya? Burası niye yavaşladı ki?
Bence bir anda aşağı fiu diye uçacağız şimdi.
Yok be, öyle yapmayalım.
Anam!
Ay! Ay ay. <laughs> Gerçekten kız büyüksün dediği gibi varmış. Vay be, şimdi suların içinden geçeceğiz galiba, bakayım. Oo, mağaranın içinden geçiyor bu hızlı tren. Vay be, çok iyiymiş. Oy, kafam çarpacak az kalsın.
Eee bu nerede bitiyor? Vay be ne kadar uzunmuş. Ben bunu bu kadar çok hatırlamıyordum. Uzatmışlar bence bunu.
Bence de uzatmışlar ya. Bu bu kadar uzun değildi sanki.
Valla e, bir de burası niye bugün bu kadar boş? Anlamadım ki.
Oy, ne oluyor be? Bir anda, bir anda böyle buradan buraya geldim. Işınlandım gibi oldu.
Anam!
Oy. <laughs> Vay be, çok eğlenceliydi. Bayağı iyiydi.
Oy valla çok eğlendim. Şunu kınalım da eve götürelim. Biz de yapalım şu tren.
Ya ne alaka ya? Milletin eşyalarını niye alacağız? Gel içine koyalım geri, boş ver. Eğlendik, bitti gitti işte. Biz satın alırız eve. Tren, hızlı tren.
Hızlı tren çok bağırdı. Anlamayız ki.
O zaman biz kendi ellerimizle yaparız, olmaz mı?
He, onu tamam öyle yaparız. Hadi şimdi gidelim başka bir şeylere binelim.
Hadi gel koş koş. Daha bir sürü şey var. Koş bakalım.
Bence bu sefer şuradan gidelim.
Soldan mı? Ya bu taraf mı?
Evet şuradan zaten geldik. Düzde dönme dolap var sadece. Bu taraftan gidelim bence.
Ee, bu tarafta ne var ki? Bu tarafa hiç gelmemişiz biz. <gasps> Dur dur. Ha, ne oldu?
Aynen yorum gelmiş yorum gelmiş.
Yorum mu? Yes be, yes be. Oh be, sonunda yorum gelmiş. Yurda Gül Omitak. Yurda Gül diye birisi yorum atmış. Berca abla bayramın kutlu olsun, seni çok seviyorum. Ya Yurda Gül, teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum. Ben de tabii ki de like atıp kalbimi de bıraktım. Zaten gözüküyor. Bu arada hem abone olursanız hem videoya like atarsanız hem de yorum yaparsanız videolarınıza böyle özel olarak kalp de bırakıyorum. Haberiniz olsun. Hadi gel kız bebek şu taraflara bakalım şimdi. Sizler de böyle yorumlar yaparsanız videolarda gözükebilir bu arada. Haberiniz olsun. Hemen şöyle şuradan geçeyim. Yurda Gül, bu arada teşekkür ederim güzel yorum için. Seni öpüyorum kocaman. Sizleri hepinizi öpüyorum kocaman. Hadi gidelim. Nereye gidelim?
Berca abla burada kalalım bugün ne olursun köylü merhaba. Biz burada kalabilir miyiz? Aa, merhabalar. Evet bayağı tatil köye için günlük bin dolar.
Hı, ne? Ne? Bin dolar mı? Bin dolar ne?
Abo gel gel boş ver ya. Ne tatil köymüş bin dolar ne?
Vallahi ya, gel biz şurada kulübe yaparız kendimize, kulübede kalırız. Bu kulübeler için, bu küçük evler için bin dolar hayatta vermem ben.
Valla ya sanki para havadan geliyor.
Vallahi ya, sanki havadan geliyormuş gibi. Bin dolar ne ya? Burada da ne? Voleybol sahası varmış. Voleybol topu var mı? Oynayalım.
He vay ama patlak.
Ya patlak topla nasıl oynayacağız? Gel kız bebek, boş ver. Gidelim bakalım şu taraflarda ne varmış? Ha, Burası da böyle bir yer. Ay şurada beni bir selfie çeksene kız bebek seni.
He bak voleybol topumu buldum. Birazcık oynayabiliriz aslında. Bak burada.
Aa, bakayım hoppala eh yani biraz uçuyor. Ben şurada selfie çeker misin? Ben şurada şöyle poz vereyim, hatta şunun üstünde boyum uzun çıksın.
Tamam çekiyorum beni de beraber. Ya ben çıkmıyorum ki.
<laughs> Gel yanıma gel sen şuraya çık o zaman, üstte boyun kısa ya.
Ne? Sen bana ne diyorsun?
<laughs> Ee, şey yapalım dur. Nereden çeksen güzel çıkar. Ha tamam gel şuradan çek, gel gel önüme gel. Önümden çek.
Heh tamam şimdi oldu bakayım tam sen de gözüküyor. Poz ver.
Poz verdim hadi çek bizi.
Çıkın.
Tamam oldu işte. Hadi gel gidelim bakalım şimdi.
Oy çok iyi çıktı ya. Baksana baksana.
Ee, bakayım. Vay bayağı iyi çıkmış ha.
Vallahi hadi gel şimdi gidelim voleybol oynayalım.
Tamam bunu Instagram'a atsana. Paylaş Berca ablamla tatil dump'ı yaz.
Tati dompişi. Tamam yazıyorum.
<laughs> Tatil dompisi ne ya? Dumpi dumpi du, dumpi domp dampı. Dampı yazacaksın.
He tamam tati dumpı. Dump ne demek?
Yani tatil hani böyle tatilden birkaç kare atıyorsun. E, eski fotolar gibi mesela hani yeni gibi de tam ben de tam şeyini bilmiyorum da işte öyle bir şey kız büyük senin.
He tamam anladım ben şimdi araştırdı ata. Ya bu top niye atılmıyor?
Aa, topun havası da inik diye uçmuyor. Şu üstteki ağları kırsak ya. Üsttekileri kırarsak belki oynayabiliriz.
Tamam şurayı açak şuradan açak.
<laughs> Sen bir bana at bakayım. Acaba boyundan kaynaklı mı? Şöyle hoppala bakayım. Aa, gerçekten de takılıyormuş. Tamam dur ben onu oradan alayım. Heh tamam o zaman şu aradan oynayalım. Oy atamadım. Tamam tekrar atıyorum. Hoppala. Heh attım.
<laughs> Oy kafama geliyordu. Ben de attım. Hoppala tuttun mu?
Tuttum tuttum hiç sorun yok. Tuttum hoppala. Ay nereye gitti?
<laughs> Atamadın ki.
Neyse ya gel ben bu oyundan sıkıldım ya. Bu topun havası inik ya atılmıyor oynanmıyor. Baksana uçmuyor bile.
Tamam hadi bir tane de vul aldım şuradan gidebiliriz şimdi.
Hadi gel gidelim bakalım. Şurada dövme dolap var. Dövme dolap çalışıyor mu acaba?
Yok ya dövme dolap her şey bozuktu.
Hmm, doğru. O zaman gel şu taraflara gidelim. Şu taraflarda ne var? Bakalım bakalım.
Birazcık denize mi gelsek? Başka kaydırak var mı burada?
Hmm, var mıydı? Hatırlamıyorum ki. Gel bakalım. Baksana şurada helikopter var. Uçak var. Küçük bir uçak var şurada. Uçağa gidelim mi?
Ya o uçak çalışmıyordu ki.
Ama içinde köylü var. Bak çalışmıyorsa niye köylü var içinde? Kandırıyorlar mı bizi?
Ya evet ya çalışmıyor. Ben gidip sordum bir keresinde.
İyi tamam. Gel o zaman şu merdivenlerden yukarıya çıkalım. Aa şu kaydırağı denedin mi sen? Şu bayağı eğlenceliydi bu arada.
He denedim en üstten geliyorsun kaya kaya gidiyorsun.
Ha Bu dönemeçliymiş. Ben ön üstten gelmedim. Şuradan geldim. Gel gel. Asıl eğlenceli olan yer şurası. Şuradan kayacağız biz seninle.
Neredesin?
Merdivenin oradayım. Gel gel, merdivenden aşağı in.
He oradasın. Ay ben buradan çıkabilir miyim ki?
Gelirsin gelirsin. Heh, hadi gel şimdi buradan kayacağız. Elimi tut, beraber kayay. Kız neyse. <laughs> Kaydı ben.
Bizim kurtar beni kurtar.
Ya çık çık sudan yukarı çık. Hey Allah'ım ya. Sanki hiç kaymadın kaydıraktan kız bebek sonic.
Ya ne bileyim ya, acımış yani işte korktum ya, çok yüksekmiş, ben bir de buradan kaymam.
<laughs> Gel diğer kaydırakları da deneyelim. Arkadaşlar biz diğer kaydıraklara, kaydıraklara giderken sizler de videomu like atmayı unutmayın lütfen. Koşun. Aa, burada jet ski varmış.
Evet hadi gel, jet ski'yle kayacağız, çok eğlenceli. Hadi lütfen ben şimdi ben ne olursun ben ya.
Tamam tamam gel sen sür. Manyak ya. Dur arkana atlayacağım. Heh, atladım. Hadi sür bakalım.
Ana bunu aa ana geri geri iniyoruz.
Hadi kız kız bebek sonic. <laughs> Geri gel, geri geri.
Ya bu bozuldu ya. Of ya. Ya ne güzel çıkışın sen.
Of ya, bir tane jet ski süremedin ya. Al indim. Heh, koy bakalım düzgünce.
Ne Allah Allah. Ya, ya şimdi bu tarafa da. Dur bekle, ben bunu halledeceğim. Tamam sorun yok. Bu da şey.
Heh, sonunda ya şükür. Ay dikkat et, ne yapıyorsun kız bebek sonic, düşeceğiz. Ay ay vallahi düşüyorduk.
Ya bu bu neye göre değil ki, kafam sığmıyor.
Vallahi benim de kafam sığmıyor ya. Bunu kim yaptıysa gel gel. Ben ne yapacağım biliyorum. Heh, şu camlı yer bitsin. Gel gel beni takip et. Hatta şu camlı yerin üstünden şöyle çıksak. Ay burası da çok yüksek. Heh, gel kız bebek sonic, koş koş. Şuradan aşağı doğru inelim.
Aa helikopter. Helikoptere binelim mi? Ne olursun.
Neredesin sen?
Aşağı düştüm.
<laughs> İyi misin peki?
İyi mi? Helikopter var. Helikopter pistine gidelim.
İyi tamam ben gidiyorum. Sen de gel o zaman. Şöyle şuradan hop bidik hop bidik. Oy! Oh yüksekmiş burası. Şöyle hop bidik hop bidik hop bidik. Oraya nasıl geçeceğiz? Şuradan geçeceğiz galiba. Hop bidik hop bidik. Ay akşam oldu. Yağmur da başladı. Dur dur geldim, gördüm seni.
Heh, hadi gel, seni bekliyorum.
Sen ne ara gittiysen oraya. Hah geldim. Nerede helikopter?
Burada işte.
Ya bu helikopter mi? Küvet bu.
Evet hadi gel şimdi uçup gideceğiz.
Ay jet ski de elimde kaldı. Şuraya koyayım jet ski'yi.
Hadi hadi hadi.
Tamam tamam geldim. Hemen şöyle uçalım bakalım. Bununla nasıl uçuyorsak. Allah gidiyorum. <laughs> Kız bebek sonic nerede gidiyorum vallahi bir yöne. Umarım kız bebek sonic bulurum. Heh, kız, kız bebek sonic sen beni takip et. Ben bunu pek sürmeyi bilmiyorum. Acemiyim.
Tamam geliyorum. Ay ne kadar güzelmiş bu.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen like atıp abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok cici bakın. Görüşürüz. Bu arada bayramınız mübarek olsun. Bayramınızı kutlamıştım. Sizler de benim bayramımı kutlamışsınız. Çok teşekkür ederim. Yine küçüklerimin yanaklarından, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada bayramda ne kadar harçlık topladınız? Yorumlara yazın. Merak ettim. Görüşürüz. Bay bay.